Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Profesör Doktor Faruk Bilir'le birlikteyiz. Başkanım, yeni döneminiz hayırlı olsun. Bu yeni döneminizde ne gibi çalışmalar bekleyeceğiz sizden?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni dönemde de farkındalık ve bilgilendirme toplantılarımız devam edecek. Ee, ayrıca bu hazırladığımız rehberler ve broşürlere devam edeceğiz. Özellikle spesifik alanlarla ilgili bu broşür çalışmalarımız e, devam edecek. E, biliyorsunuz altı yıldır e, faaliyette olan bir kurum. E, biz ilk önce bir takım ikincil düzenlemelerin e, yazımıyla süreci başlattık. İşte yönetmelikler, tebliğler bu alanda e, çıkarıldı. Daha sonra bir takım e, rehberler ve e, bu dönemde özellikle sektörel bazlı e, rehberlere ağırlık vereceğiz. Biz ilkini bankacılık sektörüne ilişkin e, kişisel verilerin korunması bankacılık alanda, daha sonra devamında sigortacılık, reklamcılık, çeşitli sektörlere ilişkin bu rehber çalışmalarının devam edeceğini söylüyorum. Ayrıca bu süreçte kuruma yapılan şikayet e, başvurularda kurumun bilinebilirliği arttıkça bu sayıların da arttığını e, gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla e, çalışmalarımıza kanun bize verdiği e, görevler çerçevesinde devam edeceğiz.
Peki başkanım, yeni döneminizde yeni bir teknolojiyle tanıştık. E, yapay zeka ile tanıştık. Bu yapay zeka şirketlerin iş modellerini nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi e, yapay zeka, metaverse, blockchain e, gibi e, yeni teknolojiler hayatımızın her alanını etkilemekte. Tabii e, bugünkü toplantının ana teması da kişisel verilerin korunması ve yapay zeka. Bu e, tür teknolojilerde yapıcı ve yıkıcı e, etkiyi iyi hesaplamak e, ve bunların farkında e, olmak gerekiyor. E, gelişmekte olan bir teknoloji, e, gelecekte de e, daha fazla e, bu teknolojilerden faydalanabileceğiz. E, ben genel olarak olumlu etkileyeceğini e, düşünüyorum. Fakat bu teknolojinin getirdiği bir takım risklerin de farkında olmamız gerektiğini söyleyebilirim.